Petroturk T V'den herkese merhabalar. Ben Özge Esen. Haftanın önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üç yeni kuyuda petrol keşfettiklerini belirterek daha önce petrol yok denilen kuyulardan petrol üretmeye başladık. Diyarbakır'da iki, Kırklareli'ndeki kuyularda altı bin sekiz yüz varil ilave sağladık. altmış bir bin varilin üzerine çıktı dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez de Karadeniz'deki doğalgaz keşfinin ardından karada da petrol keşfedildiğini Twitter hesabından yaptığı paylaşımda duyurdu. Dönmez, Karadeniz'deki dört yüz beş milyar metreküplük doğalgaz keşfimizin ardından karada da üç yeni kuyuda petrol keşfettik. Günlük altı bin sekiz yüz varil üretim yapacağımız keşiflerimiz hayırlı olsun dedi. MÜSİAD üçüncü Enerji Zirvesi'nde konuşan Dönmez, YEKA GES üç bu hafta yeniden başladı. Bugüne kadar altı yüz elli megawattlık elli yarışmamızı tamamladık. elli yarışmamızın sonunda ortalama fiyat kilowatt saat başına yirmi iki virgül kırk iki kuruş oldu. YEKA R S'te de benzer bir mantıkla ilerleyeceğiz. Orada da yirmi ila doksan megawatt arası değişen büyüklükte kapasite tahsislerimiz olacak dedi. A B İ P A Enerji Sektörü Teknik Yardım Programı Faz iki Projesi Kapanış Konferansı'nda konuşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Alparslan Bayraktar, Faz iki programı kapsamında hazırladığımız Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planımızı uygulayarak iki bin on yedi iki bin yirmi döneminde dört virgül sekiz milyar dolar yatırım yapılmış, toplam bir virgül iki milyar dolar tasarruf sağlanarak on milyon ton emisyon azaltımı sağlanmıştır dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı ve EPİAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Tancan, bir Haziran'da açılacak vadeli elektrik piyasası ve yenilenebilir enerji kaynak garanti sistemi ile piyasa katılımcılarına sunulan ürün ve hizmetlerde ürün çeşitliliği anlamında Avrupa piyasaları ile aynı seviyeye gelineceğini belirtti. TÜREK at Home sohbetleri çerçevesinde gerçekleştirilen ilk YEKA deneyimleri ve gelecekteki kapasite tahsis modelleri oturumunda konuşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Enerji İşleri Genel Müdürü Murat Zekeriya Aydın, offshore hazırlık çalışmalarının iki bin yirmi üç yılına kadar tamamlanacağını ifade etti. Gazprom Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Gazprom Export Genel Müdürü Elena Burmistrova, Avrupa'ya bu yıl yüz yetmiş beş ila yüz seksen üç milyar metreküp arasında doğal gaz ihraç etmeyi planladıklarını belirterek, Avrupa ihraç fiyatlarının bin metreküple iki yüz ila iki yüz altı dolar arasında olmasını bekliyoruz dedi. Gazprom'un Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Oleg Aksyutin, Avrupa'ya yönelik yeni doğal gaz boru hattı inşa etmeyi şimdilik planlamadıklarını belirtti. EPİAŞ tarafından kurumun internet sitesinden yapılan açıklamada, gün öncesi piyasası ve dengeleme güç piyasasında bir otuz Haziran iki bin yirmi bir için azami fiyat beş yüz doksan beş T L megawatt saat olarak belirlendiği belirtildi. Haftanın önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.